Sevgili çocuklar, okullarınız kapalı, sokağa da çıkamıyorsunuz biliyorum. Hepiniz çok sıkıldınız ama size çok güzel bir haberim var. Virüs salgını sona erip sağlıklı günlerimize yeniden döndüğümüzde birbirinden güzel parklar Merkez Efendi'mizde sizleri bekliyor olacak. Burası Merkezefendi Belediyesi Geri Dönüşüm Parkı. Servergazi mahallemizde sizin için yaptığımız bu parkımızdaki metal, plastik, cam atıkların yeniden değerlendirilmesiyle orta, ortaya çıkan eserler eminim ki ilginizi çekecek. Parkımızın oyun alanlarında çok eğlenecek, zamanın nasıl geçtiğini anlayamayacaksınız. Peki, Merkez Efendimiz de sizi alıp masalların büyülü dünyasında yolculuğa çıkaracak bir park ister misiniz? İstersiniz, istersiniz. Yeni Şafak mahallemizde yapımına devam ettiğimiz masal parkımızı sokaklara döndüğünüz zamana kadar sizin için hazırlayacağız. Masal şatosu, masal kahramanlarının figürleri, masal anlatan ağaçlar, oyun alanları ve yürüyüş parkuru bulunacak masal parkımızda. Siz eğlenirken büyüklerinizle keyifli vakit geçirecek. Sevgili çocuklar, parklarımızda gülüp oynayacağınız, koşup eğleneceğiniz, eğlenirken öğreneceğiniz zamanlar çok yakında. Şimdi lütfen evde kalın, sağlıklı kalın. Biz sizin için çalışmaya devam ediyoruz. Her şey sizin için, her şey Merkez Efendi için.